Fotoğrafınız konuşulduğu için ve size bu fotoğraf üzerinden FETÖ'cülük suçlaması yapıldı. Siz açık sorayım ben. Siz FETÖ'cü müsünüz? Pensilvanya'ya gittiniz mi?
Yani bu şey,
Ve Gülen'le görüştünüz mü gibi sorayım. Buyurun yanıtlayın.
yani bana FETÖ'cüsünüz diye sormak, Bülent Ersoy'a kaç çocuk doğurdunuz diye sormak gibi bir şeydir. O sırada Kılıçdaroğlu diyordu ki Türkiye'de paralel yapı yoktur diyordu. Ben bu resmin yanına dedim ki nerede bu paralel yapı? Ben de gidip üye olacağım diyor Kemal Kılıçdaroğlu dedim.
KK de yanına yazdınız.
KK diye de yanına yazdım. Fakat bu milli güvenlik sorunu olan illegal Karanlık Oda TV sitesi benim o yazılarımı sansürleyerek ve aşağıda benim sözümmüş gibi sanki ben paralel yapıyı arıyorum.
Sizin sözünüz gibi.
Ya Türkiye'de veya dünyada hangi gerizekalı, hangi Fethullahçı gider de Pensilvanya tabelasının önünde ben örgüt arıyorum üye olacağım der. Gerizekalı bunlar. Bunlara inananlar da gerizekalı. <laughs> Yani şimdi bu Vatan Zillet İttifakı'nın medyası dediğimiz ve PKK ile FETÖ'ye destek veren, yıllardır destek veren, biraz sonra şimdi o resimleri göstereceğim.
Günlerce trend topikte kaldınız. Şimdi
Bu 3-4 tane televizyon kanalı, Tele1, Halk TV, Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi bugün beni manşetten vermiş. Yani <laughs> ben bu kadar bir siyasi ağırlığı olan bir insan değilim. Yani velev ki bunların söyledikleri doğru bile olsa ben Türkiye'de bir parti yetkilisi değilim. AK Parti'yi temsil yetkim yok. Sayın Erdoğan adına konuşma yetkim yok. Sözcüsü değilim. Sayın Erdoğan'ın çok kıymetli sözcüleri var. İletişim Başkanlığı var. Ben sadece AK Parti'ye oy veren ve Sayın Cumhurbaşkanımıza Türk milletinin büyük bir lideri olarak gören bir seçmeniyim.